Sevgili dostlar, aşıyla korunduğumuz hastalıklardan bahsetmeye devam ediyorum. Bugün beşli karma aşı içerisinde korunduğumuz hastalıklardan bir tanesi olan difteri mikrobundan ve hastalığından bahsedeceğim. Difteri mikrobu bir bakteri, bir basil ve bir zamanlar en çok korkulan çocukluk çağı hastalıklarından bir tanesiydi. yirminci yüzyıl başlarında örneğin Amerika Birleşik Devletleri'nde yılda yüz yirmi beş bin difteri vakasından bahsediliyor ve yaklaşık on bininin de ölümle sonuçlandığından yine söz ediliyor. Genel olarak difteri mikrobunun, difteri hastalığının ölüm oranı, ölüm riski yüzde beş ile on arasında. Ancak beş yaşın altında ve kırk yaşın üstünde daha ağır seyretmekte ve bu oran, ölüm oranı yüzde yirmileri bulmakta. Difteri basili yerleştiği anatomik bölgeye göre birçok klinik tabloyla karşımıza çıkabilmekte. Üst solunum yollarında, bademciklerde, gözde, genital yollarda, orta kulakta, kalpte, sinir sisteminde bu bölgelerde klinik tablolara, hastalık tablolarına neden olabilmekte ve bunların maalesef bir kısmı ölümcül seyredebilmekte. Bu ölümcül seyredenlerden örneğin solunum yolu difterisi kişinin, hastalığı geçiren kişinin boğularak ölmesine sebep olmakta. Hastalık üst solunum yollarında bademciklerde bir gri beyaz kalın zar tabakası oluşmasıyla başlar ve bu zar tabakası arka bölgeye doğru yumuşak damak ve ses tellerinin olduğu bölgeyi de içine alacak arka üst solunum yollarını iyice kapatarak, tıkayarak, boğularak maalesef ölümlere sebep olmakta. Bunun dışında hastalık, difteri hastalığının geçirilmesinden bir süre sonra, iki üç hafta kadar zaman sonra kalpte bu sefer bakterinin toksinlerinin sebep olduğu bir klinik tabloyla karşımıza çıkabilmekte. Kalp kaslarını etkileyerek kalp hızında artış, kalp ritim bozukluğu, kalp kası büyümesi, kalp büyümesi ve kalp yetmezliği şeklinde seyrederek maalesef ölümle de sonuçlanabilmekte. Difteri hastalığından ölümlerin yüzde kırk altmış kadarı bu kardi-, toksik kardiyomiyopati dediğimiz kalp tutulumuna bağlı gerçekleşmekte maalesef. Yine sinir sistemini etkileyerek Ciddi bir klinik tablo ortaya çıkarabilmekte. Hastalığın geçirilmesinden yine iki üç hafta kadar sonra özellikle üst solunum yollarındaki kasları innerve eden, o kasların hareketlerini koordine eden e, sinirleri etkileyerek, bu sinirleri zayıflatarak faringeal, laringeal ve fasiyal sinirleri e, bu bölgede e, yumuşak damakta hissizlik, e, yutma güçlüğü, burundan konuşma, yine yutma ve soluk alma koordinasyonunu e, bozulduğundan dolayı e, beslenirken akciğere e, besin artıklarının kaçması, besinlerin kaçması, aspirasyon dediğimiz ve buna bağlı maalesef e, ölümlere e, sebep olan e, bir tablodan söz ediyoruz. E, bu kadar ağır e, seyreden bir e, hastalığın e, tabii ki e, aşısının olması bizler için çok büyük bir nimet ve günümüzde artık e, günümüzün nesillerine, kuşaklarına, anne babalarına difteri hastalığı nedir diye soracak olduğunuzda difteri hastalığı hakkında e, belki de size e, çok fazla bilgi de veremeyecekler. Çünkü bu hastalığı uzun yıllardır artık etkili aşılama sayesinde görmemekteyiz. Aşı takviminde difteri aşısı ne zaman yapılıyor? E, iki, dört, altı ve on sekizinci aylarda e, beşli karma aşı içerisinde uygulanmakta. Daha sonra dört yaşında dörtlü karma aşı içerisinde ve on üç yaşına gelindiğinde de difteri tetanoz ikili aşı şeklinde uygulanmakta. Ve bu şekilde bir zamanların en korkulan hastalıklarından bir tanesi olan difteriden aşı sayesinde çocuklarımızı korumuş olmaktayız. Dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum.